Ev yangını, ev yangını. Fevzi Çakmak birinci Cadde, Çağrı Apartmanı No yirmi üç. Ev yangını, ev yangını. Fevzi Çakmak birinci Cadde, Çağrı Apartmanı No yirmi üç. Ev yangını.
Çorum İtfaiye Amiri olarak görev yapıyorum. yirmi yıldır meslekteyim. Ülkemizde itfaiye teşkilatları yirmi dört saat esasına göre çalışan teşkilatlardır. İtfaiyeler zor durumda kalan bütün canlılar yardımına koşan bir birimdir. Teşkilatta göreve başlayan bir itfaiye görevlisi gerekli eğitimlerini alır. Daha sonrasında saha tecrübesini sahada tabii ki kazanacaktır. Ama bunun yanında da belediyemizin bize sağlamış olduğu kişisel koruyucu kıyafetlerimiz ve temiz hava setlerimizle biz yangınlara karşı kendi önlemlerimizi, güvenlik önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Meslek hayatımın on beş yılını Çorum'da görev yaptım. <clears throat> Bu on beş yılda geriye dönük baktığımız zaman E, Bu yıl iki bin yirmi beş yılı için müthiş bir ekili arazi ve tarım arazisi yangınıyla karşılaştık. Vaka sayılarında bu yılın yaz döneminde özellikle yüzde elli, yüzde altmış bir artışla karşılaştık. Biz teşkilat olarak müdahaleyle sorumluyuz. Şu bir gerçek ki yangınlar insan kaynaklı ve doğa kaynaklı olan afetlerden bir tanesidir. Geriye dönüp baktığımız zaman gerek yirmi yıllık tecrübemiz gerekse istatistiklere baktığımızda yangınların birçoğunun insan kaynaklı olduğunu, bu çiftçimiz de olsa, bir esnafımız da olsa, bir iki ev hanımımız da olsa bireysel olarak yangın çıkaracak eylemlerden kaçınılması lazım. Çünkü bu afet oluştuktan sonra oluşan bölüm için ne varsa önünde yok ederek ilerleyen bir vakadır ve maalesef yapacak bir şey kalmıyor. Bizler şehir itfaiyesiyiz. Şehir yangınları için araç ve ekipmanlarımız ona göre dizayn edilmiştir. Arazi yangınlarında, işte anız yangınlarında çok geniş alanlara yayıldığı için bir buralara bizim araçlarımızın girişi çok uygun değil. Giriyoruz, müdahalemizi yapıyoruz. Şartları çok zorlayarak, araçlarımızı çok zorlayarak müdahale etmek durumunda kalıyoruz. Arazi yangınlarında yanıcı madde çok kolay tutuşabildiği için kurak bir mevsimde de olduğumuz için çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve geniş alanlara rüzgarın etkisiyle yayılabiliyor. Burada gerek müdahaleci arkadaşlar gerekse araçlarımızın da bahsettiğim gibi zorlanmalar yaşıyor arkadaşlarımız. Bu oluşan arazi yangınları neticesinde gözlemlediğimiz kadarıyla gerek çevre kirliliği, gerek ekolojik dengeye karşı müthiş tahribatların ve müthiş e, zararların olduğunu e, ve bunun yanında işte e, hayvan popülasyonunun da bayağı bir zarar gördüğünün tespiti içerisindeyiz. Vatandaşlarımız böyle bir vakayla karşılaştığı zaman olayın boyutunu, türünü vesaire bize detaylı bir şekilde bilgi verirse çok daha sağlıklı bir müdahale gerçekleşecektir. Yangına yapılacak en güzel müdahale yangına sebebiyet vermemektir.